Öyle arkadan doğru geçebilirsin. Yapmış.
Neyse hep beraber götüreyim ya.
Ben bulacağım. Var mı yani? Küreklerimize zor. Balıklar biraz. Biraz. Elinde var.
Yani tam üstüne gelen yere maynalı doğru.
Ne yapacağız şimdi? Amca.
Bunu Akçakoca tarafı var.
Şeyden geçen balık alabiliriz mi Ferdi abi?
Nerede?
Gırgırdan hani Selia'dan bekliyordun ya.
Ne kadar balık satıyor arkadaş ya. Vallahi şapıre. Hele salı cuma günleri.
İstanbul'a gittiği zaman şimdi başka yere gidersin.
Ben Akçakoca.
Ben biliyorum nereye hocaları.
Ben tahmin ettim böyle gelmiyor.
Çorbayı da ağzına kadar doldu. İçsene çorbayı. Çorbayı iç. İçsene şimdi Mehmet abi diyor bak.
Öyle mi?
Hmm. Hadi sana tamam mı? Az daha
Koyar mısın biraz?
Aşağı doğru sallanıyor. Uskuları patladı gel şey yok amca ya. Onu diyor ben zaten. Uskuları patladı. He, uskuları koparıyormuş.
Ferdi bir şey dedi, duydun mu? Sana çalışıyordu ya. Sizi Antalya'ya göndereceğim tayfa olarak komple diye. Palamut sezonu bitirdik. Palamut sezonu bitti. Pek olumlu iyi geçmedi palamut sezonu. Kısa sürdü. Hamsiye başladık. Hamsi Allah'a şükür iyi. Şu anda e, iyi gözüküyor. İyi gitmesini bekliyoruz. Bu akşam güzel bir balığa denk geldik. Onu aldık geldik. Onu kasalayıp şu anda göndereceğimiz yerlere göndereceğiz.
Balamut sezonu bitti. Hamsiye başladık artık. Hamsiye devam ediyoruz.
Nasıl geçiyor sezon?
Vallahi şimdiki durumda ta hamsiye bismillah dedik bugün akşam. Artık sonu artık ne gelir ne gelmez bilmiyoruz andığımda. Mecbur andığıma umutlu olacağız. Olmazsa şansına. Artık Allah ne verirse onu tutacağız andığıma.